Hangisiyle tartışmak istersin? Cem Yılmaz mı? Celal Şengör mü?
Celal Şengör'le tartışmak isterim.
Dünyanın en mutlu ülkeleri.
Neden bilmiyorum, içime doğdu.
Kuru fasulye.
Birinci sırada.
Hababam sınıfı.
İkinci sırada.
Bir dondurma kabını açtığında içinden ne çıkmasını istersin?
Kesinlikle Celal Şengör. Dünyada en çok kullanılan kelimeler. Çok kolay ya. Ya sana birisi bir şey verdiği zaman ne dersin ona?
Baba pro senin ananı
Sosisli.
Listede yok. Nasıl yok? Yok kardeşim.
Evet ya.
Hangi şarkıcıyla düet yapmak istersin? İbrahim Tatlıses mi, Kanye West mi?
Çok zor ya.
Kime kokoreç ısmarlamak istersin?
Hangi futbolcuyu takımına transfer etmek isterdin?
Of! Yılan desene.
Yılan.
Limon de.
Limon.
Limon. Yapma.
Al o zaman. Bana bak.
Yapma. Yapma. Yapma.